Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Dilara. Bugün sizlerle birlikte iPad ve Apple Pencil açılışı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu iPad dokuzuncu nesil ve bu da Pencil birinci nesil. Ablam için almıştık, Doktor Zeynep. Onu da kanalına uğramayı unutmayın. O da çok güzel videolu içerikleri var. Orada da gösterecektir bunları. Evet, şöyle yavaştan açmaya başlayalım o zaman.
İlk önce tableti açalım.
Tamam.
Sonra kalemin uyumuna bakarız. Ne dersin?
Şöyle. Evet, şöyle görünüyor arkasından.
Hmm, bayağı renkleri uyumlu. Bu beni mutlu etti.
Açma tuşuna basıyorum. Apple logosu göründü. Şöyle dış tasarım olarak çerçeveleri var. Ben çerçevesiz düşünüyordum. Ama ince benimkine göre.
Ha, Air'da bile çerçeve var diye biliyorum.
Evet, şöyle. Heh.
Ayarlarını hızlıca yapmaya çalışalım.
Türkçe. Türkiye dili ayarlanıyor. seksen dört şarjlı.
Elle ayarla diyelim.
elli.
Sürdür. Ben bunu yapayım.
Şöyle bağladık.
Bekleyelim. Sürdür.
Sürdür diyorum. Touch I D.
Sonra ayarla diyelim. Yapayım. Hangi parmağımı yapayım sence?
Bence işaret var. Çünkü yani tableti böyle açmazsın.
Aynen, bence de.
Bunların aksesuarları da var diye biliyorum. Keyboard.
Keyboard almayacağım.
Zaten bilgisayar.
Bilgisayarımız var diye. Koruyucu ekran alalım.
Şimdi iCloud'umuzu açtık. Bekliyoruz. Bu çok uzun sürer mi? Hani uzun sürecekse o sırada şey şarj aleti falan mı çıkar?
Tamam, mantıklı.
Şöyle. Şurada bekleyin. Şöyle.
iPad'e bu arada bir şey geldi.
Evet.
Sürdür diyelim.
iPad'e hoş geldiniz dedi şu an. Görebilirsiniz iOS on dört yüklü geldi şuradan.
Öyle mi?
Evet, bunlar Widgem Smith mi deniyordu bunlara? Onlar yüklü geldi. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten kendi şeyleri, kendi uygulamaları. iMovie buradan da editleyebilirsin bak.
<laughs> Genel olarak sadece ders amaçlı kullanmayı planlıyoruz. O zaman tabletimiz olduysa Dilar'cığım diğer e, şeyleri hemen açalım.
Evet. Evet, kapatayım mı artık bunu?
Kenarda dursun istersen.
Good Notes mu? Bir de onu da söyleyeyim. Good Notes mu yüklese yoksa Study Notability mi olsun?
Notability.
Şuradan. Sticker çıkmasını bekliyorum. Çıktı.
<laughs> Daha büyük.
Telefonlara göre.
Evet.
Burada şarj aleti var. Şöyle. Bunların tabi voltu daha fazla.
Üç boy şarj aletimiz oldu.
Şöyle burada da şarj adaptörü. E, artık iPhone'larda çıkmıyor sanırım şey şarj aletleri.
Bilmiyorum. iPad'imiz de çıktı. <laughs> Mutluyum.
Evet. Şuradan kılıfını söküyorum.
Evet, akşam bir şarj ederiz.
Şöyle. Şöyle sokuyorum. Şuradan da.
Şunu da çıkartır mısın?
Bunu da açtım.
Tamamdır.
Şöyle bu da şarj aleti kısa normal telefonlara göre.
O zaman kaleme geçelim.
Evet. O zaman bunun kapağını kapatıp Pencil'ımıza geçebiliriz. Bu da Apple Pencil birinci nesil. Şöyle göstereyim, beyaz. Zaten farklı rengi.
Başka rengi yok.
Şöyle.
<laughs> Aç bakalım.
Şurada hem şarj adapte yedi ve yedek ucu da çıktı. Bunu açmayalım bence. Hani.
Onu evet açmayalım. Direkt götüreyim ben.
Evet, şöyle geri içine koyayım o zaman ben. Bayağı da ağır arkadaşlar. Şurası çıkıyor da mı şarj oluyor böyle?
Evet, onu açma. Aç onu istersen. Şimdi onu takar mısın?
Evet.
Taktıktan sonra birazcık beklemek gerekiyor.
Evet. E
Eşle diyelim.
evet. Eşleşme isteği geliyor birkaç dakikaya. Eşledim.
Tamam, bitti diyelim.
<laughs>
Çıkartabilirsin ben.
Bekleyin.
Hayır, oldu.
Şarjı var mı ki içinde?
Şimdi denemek için sizlerle notlara girelim.
Evet arkadaşlar, biz kurcalamaya başladık ve buradan notlar alınıyor. Hatta uygulaması da bu notlar kısmı tabii. Uygulama yükleyecek şimdi ablam, ona GoodNotes'u satın alacakmış. Şimdi uygulamalarımızı indirdik. Şöyle açıyorum, çantayı çıkartıyorum.
Aradan birazcık zaman geçti.
Evet. Kalemimiz ve tabletimiz. Ama bence bu iyi oldu çünkü sen deneyimledin de biraz, hani deneyimlerimin hakkında da konuşabiliriz.
Hı hı.
İlk önce hangi uygulamadan başlayalım?
Ders çalışanların en çok kullandığı iki uygulamamız var. Notability ve GoodNotes. Ben GoodNotes'u asıl kullandığım için önce ondan başlayalım bence.
Evet. Evet, şöyle. Hatta çalışıyormuşsun bile.
Evet, şunu şöyle yapalım.
Heh.
Ekranı bölmüştüm.
Buradan dosya ve veya istediğiniz not defteri diyebilirsiniz. İsterseniz burada noktalı kağıt, kare kağıt, çizgili defter. Yani istediğiniz tipte ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biz şimdi boş yapalım isterseniz.
Evet, bembeyaz bir sayfa.
Fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Fotoğraf üstünden yapabiliyorsunuz.
Fotoğrafı buradaki gördüğünüz imgeden. Mesela ben İngilizce çalışıyordum en son.
Hı.
Normalde tıp derslerim için kullanıyorum.
Onlarda da slide'ı ekliyorum. Slide'ı da şu şekilde tablete indirdikten sonra içe aktar deyip şu an e, son kullanılan öge yok diyor. Çünkü hepsini sildim yedeklemek için. Sen kalemle entegrasyonunu da göster.
Evet, şöyle çıkartalım pencil'ımızı da.
Kalınlık, incelik, renkler.
Ha, evet, böyle ayarlayabiliyorsunuz özelliğini. Sonra kendi özel renklerinizi de yapabiliyorsunuz şuradan. Her ton var yani.
Bu şekilde notlarınızı alabiliyorsunuz.
Evet.
Highlighter kısmı var.
Kendinden düzeltiyor.
Highlighter'da da yine renklerimiz var.
Evet.
Notability'nin ücretsiz versiyonu var bende. Ona bakalım bir de.
Tabii.
Ama kullanımını sınırlandırıyor maalesef arkadaşlar. Ücretli almanızı istiyor. Buraya da mesela bir kitabı indirmişim P D F'ini. Böylece siz de kullanabilirsiniz taşımaktansa.
Evet.
Notability'nin artısı ses kaydı alması.
Hmm, evet, ezber yaparken.
Bu şekilde Notability'de eğer ses kaydını önemsiyorsanız Notability artı sağlayacaktır. Ücretsiz kısmında renkler kısıtlı. Gördüğünüz gibi özel renkler için abone ol falan diyor. Bu arada Dilara, bu video nesiz? Sponsorsuz.
Sponsorsuz, evet, onu da işbirliksiz.
Ben Notability'yi şu an ücretsizini kullandığım için Notability'nin içinde ben sadece kitapları indirdim. Böyle kendim çalışma düzenimde böldüm arkadaşlar.
GoodNotes'la mesela indirilmiyor mu? Onları da mesela paylaşalım.
GoodNotes'ta da indirebiliyorum ama GoodNotes'ta şey sadece tıp notlarını kullanayım dedim. Kitapları buna indirdim. Yani böyle imkanınız varsa ikisini de kullanabilirsiniz.
Ha, evet. Mantıklı.
Ama tek bir uygulama alacağım diyorsanız ben GoodNotes'u severek kullanıyorum. Bir de GoodNotes bir ara daha ucuzdu arkadaşlar. Notability'de bir de abonelik yıllık. Yani her yıl para ödüyorsunuz. Fakat GoodNotes'a bir kere para ödüyorsunuz.
Hmm, elli lira.
Şu an güncel fiyatını ben ekrana bırakırım. Muhtemelen elli lira değildir artık o.
Ben diyorum.
Bu şekilde bunun da arayüzü.
Evet, şöyle.
Ha, burada da gruplandırma bir tık daha farklı. Böyle renk renk mesela G I S diyor, solunum diyor, kurulları notlandırmışım. Fakat GoodNotes'ta daha görsel şemalar ağırlıklı. Bu şekilde not defterleri oluşturabiliyorsunuz. Not defterlerinin kapakları da çok çeşitli. Şablonu değiştir dediğinizde gördüğünüz gibi.
Hı. Oo.
GoodNotes'un bence en büyük artısı daha fazla şema var, daha fazla şekil, renk var.
Evet.
Kendiniz oluşturabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama Notability daha sade diyorlar. Ama siz sadelikten yanaysanız neyi öneriyoruz?
Notability.
Ama daha renkli olsun, benim görsel hafızam zengin diyorsanız.
GoodNotes'u. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.